Merhaba arkadaşlar. Bugün Far Cry üç oynayacağız. Yanımda Selim'le Emrecan var.
Merhaba.
Merhaba.
Ve oyuna başlıyoruz. Ama arabayı çok iyi, iyi park ettim tabi. Hayvan öldüreceğiz. Kırmızı yerdeyiz. İçine gireceğiz.
Hayır.
Aldık. Bu ne la? Şurada da bir tane var. Şuraya gidelim.
Gidemez.
Nereden gideceğiz?
Buradan gideceğiz. Öldürünce peşine toplanırlar. Şuradan. Yukarı çık. Yukarı. Yok yok. Vur vur. Tamam.
Beach.
Şimdi.
Kendin istedin abi, saldırmasaydın.
Dur. Şimdi böbreklerini alacağız bunu.
Oh, o oldu sana. Kendin istedin ama. Biz sana öldürmeyelim seni dedik.
Tam oradan git. Oradan git.
Biz sana öldürmeyelim dedik, sen istedin.
Aynen. Evet.
Şunu alayım, bekle.
Hop, tamam. Bunu da alalım. Şimdi mavi, mavi şey edeceğiz.
Şu yeşili de alalım, bekle.
Aman. Öyle gidelim. Tam orada zaten aşağıda.
Aşağıda.
Onu da alalım.
Bunu da aldık. Dümdüz gidiyor. Arabayla mı gidelim?
Yok ya, mavi tüy şimdi çıkar zaten.
Bence arabayla gidelim. Yok, yeşil.
Ormanlara gireceğiz. Orada daha çok olur mavi tüy falan. Bir hayvan daha öldüreceğiz kanka. Onu almana gerek yok. Bir tane mavi tüy lazım. Oradan değil.
Bir tane hayvan geliyor. Dur dur. Şurada.
Onu ben öldüreyim.
Dur.
Vur.
Gel buraya. Aha, adamlar geliyor.
Kaçtı.
Kaç tane geliyor? O ölü mü?
Mavi tüy lazım. Şu yeşil bitkiyi de alalım, ne olur ne olmaz.
Tövbe, bir tane hayvan var.
Ortadaki. Onu ben öldüreyim istiyorsan.
Şurada. Yok.
Vur vur ağzına ağzına. Öldürdük. Öldürmedik.
Ölmedi.
Ölümsüz hayvan ya. O bir sürü var. Çık yukarı çık. Evet arkadaşlar yukarı çıkalım.
Çık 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 çık.
Bir tane hayvan öldürmemiz lazım. Görevde öyle diyor.
Geldi. Ama
Hayvan.
Aslan falan saldırmasın.
Aha domuz. Domuz. Vur. Vur bir de. Tamam.
Öldü.
Güzel.
Alalım şeyini bunun. Bağırsağını şerefsiz.
Evet. E'ye basılı tutuyoruz.
Ha ha ha. Nu ha ha.
Şimdi mavi tüyü. Bir dakika map'e bakalım. Ee, map.
Map'te
Map ne diyeceğiz?
map hangisiydi?
Optim Handbook. Burada şeyleri falan gösteriyor.
Burası değil.
Bunlar da değil. Tam olsun.
Ben neyse arayarak buluruz. Bu mavi şey ne kadar zormuş.
Aa, görev yerinden uzaklaşıyoruz. Oralarda bir yerlerde büyük ihtimal.
Adam fena zıplıyor ama.
Koşalım.
Aynen, koş koş. Hiç mavi şeyden yok ya.
Mavi bitki olması gerekiyor. Buradan zıplasak olur mu? Yok. Ah be, yeşil o. Heh. Ee, şuraya gideceğiz. Tamamdır. Evet.
Nerede orası?
Oğlum ileri lan.
Böyle gideceğiz.
Yok oğlum. Tam bulalım mı?
Hah, bak şimdi söyledim. Tam orada durdu.
Kırmızı. Ses çıktı.
Yok bir şey.
Daha demin domuz sesi çıktı bir yerden.
Ben senin de.
Oo, öldürelim onu.
Ben dedim sana.
Yavaşça. Sık sık ağzına. Evet, öldürdük.
Bunun bağırsağını almaya gerek yok.
Şimdi mavi bitki lazım bir tane.
En sonunda
Evet arkadaşlar, mavi bitki.
Mavi bitkiye az kaldı.
Evet. Su, suyun, suyun içinde galiba bu.
Hatta taşıyorum ve
Bu suyun içinde.
Nasıl bir yer? Dur dur ben buldum nasıl bir yer olduğunu. Burası bir uçtu bir
Gireceğim.
Aşağı in in in.
Evet arkadaşlar, yaptık görevi.
Uçtu belki değil.
Evet. Şimdi arabayla şu sarı noktaya gideceğiz.
Ha, tam oraya işte. Aynen. Böyle bir yer değil bak bak.
Evet. Sarı nokta.
Arabamızı hemen alalım gidelim. Evet. Buralarda bir şeyler var mı? Var. E'ye basılı tut. Evet, aldık. Şimdi arabaya biniyoruz. Evet. Arabamız da o kadar güzel ki.
Fena fena. Arabam şekil. Tekrar arabam. Ama araba fena gençler.
Yanlış git. Görevi yanlış yaptık.
Ama aynı yerde.
Tamam.
Sıfırdan başlıyor görev.
Yok yok. Devam ediyoruz. Araba var mı?
Araba.
O araba patlamış. Mecbur koşarak gideceğiz.
Evet, ne kadar çıkıyor?
E biz buraya nasıl gideceğiz abi ya?
Şu Wi-Fi.
Bir
Wi-Fi.
nasıl gideceğiz? Bir dakika.
Anladım. Ay çok nasıl oldu?
Galiba böyle. Ne oluyor?
Gidelim işte.
Evet, tamam. Şimdi olur inşallah.
Dur, dur kayın. Şu an oldu. Tam oraya gidin işte. Git oraya.
Olmuyor.
Bu işte bir iş var.
Şimdi buraya. Biz çok güzel.
Evimizin ben ta. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.